Arkadaşlar merhaba. on altı Nisan iki bin yirmi üç şirketlere ait ve piyasalarla ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün sizlere aktaracağım haber Big Para'da. Şimdi Eral Karayazıcı'nın kaleme aldığı bir yazı arkadaşlar. Seçim sonrası Borsa İstanbul başlığı altında. Ee, güzel bilgiler var. Borsaya yatırım yapan kişilerin, çünkü çoğu kişinin bir kaygısı var. Seçimden sonra ne olacak, ne bitecek diye. Bununla ilgili güzel bilgiler paylaşmış. Bunu da kanalda sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi Mart ayında yüzde sekiz kayıpla dört bin sekiz yüz on iki puana gerileyen Borsa İstanbul, Nisan ayının ilk yarısında yüzde beş nokta sekiz değer kazandı ve beş bin doksan iki puana yükseldi. Aynı zamanda arkadaşlar Eral Karayazıcı inveo Portföy Fon Yönetim Müdürüymüş arkadaşlar. Bunu da sizlere bu şekilde aktarayım. Şimdi geriye çekilip geniş açıyla bakalım dersek Aralık başından bugüne tam beş aydır borsa dört bin beş yüz ile beş bin beş yüz hattı içinde yatay seyrediyor. Ortalama aylık enflasyonu yüzde üç buçuk kabul etsek bist bu periyotta reel yüzde yirmi kadar kayba sahne oldu. Yani enflasyon bazında baktığımızda şu aşamaya kadar kayıp var arkadaşlar. Bu zayıf performansın sebebi büyük ölçüde iki bin yirmi iki yılında gerçekleşen tarihi ralli. iki bin yirmi bir yılını yüz otuz sekiz dolar seviyesinde tamamlayan BIST yüz endeksi geçen yıl yüzde yüz on iki değer artışı kaydederek iki yüz doksan dört dolara yükselmişti. Yükselen fiyatların yer çekimi misali yarattığı baskı borsanın iki bin yirmi üç ilk yarısında zorlanmasına neden oluyor. Artık borsanın yönü üzerinde yeni yatırımcıları kadar geçen yılın sonunda satış yapan deneyimli yerellerin de sınırlı geri dönüşlerle etkili olmaya başladığını görüyoruz. Mevduattan gelenlerin bir kısmı satış yaparken deneyimli hisse senedi yatırımcıları alıcı tarafta görünmeye başladılar. Bu da dalga boylarını küçültüp ritmik bir dengelemeyi beraberinde getiriyor. beş aydır hakim tema olan yatay seyir bir süre daha devam edebilir ve endeks seçim öncesi parkur olan önümüzdeki dört haftayı beş bin elli beş bin üç yüz hattı içinde geçirebilir. Belki bu seyahat parkuru iki yüz puan kadar esneyip dört bin sekiz yüz elli beş bin beş yüz halde alabilir. Ancak keskin kalıcı bir değişim ile karşılaşır mıyız derseniz seçim öncesinde bence zor. Ya seçimler geride kaldıktan sonra? Hemen her yatırımcının asıl merak ettiği şey bu ve ben de pusulayı bugün bu soruların cevabına ayırdım. T L bazında endekste kalıcı hal alacak veya geçici de kalsa derinlik kazanacak bir düşüş olacağını sanmıyorum. Fakat bu yatırımcılara iyi o zaman içim rahatladı dedirtecek bir olay değil. bist on iki ay daha yatay kalsa bu enflasyon nedeniyle reel yüzde otuz beş kayıp anlamına gelir.
Bugünkü yüz T L'nin on iki ay sonraki başa baş noktası enflasyonun yüzde elli olacağını varsayarsak yüz elli T L'dir. Veya endeks T L bazı günümüzdeki iki yılda da yüzde yirmi artış kaydetse ama enflasyon bu periyotta yıllık yüzde altmış olsa hisse senedi yatırımcıları reel yüzde kırk dört kayba sahne olur. Başka bir deyişle yatırımcı satın alma gücünün yarıya yakınını kaybeder. Bu nedenle somutlaştırmak ve görece reel bir perspektife oturtmak için seçim sonrası senaryolarını sizlerle endeksin dolar bazı değeriyle paylaşacağım. Sıkça BIST'in dolar bazında yorumlayan analistlerden üç dolar üç sent gibi yanlış ifadeler duyarız. Önceki yıllarda gerek endeksten gerek T L'den sıfırlar atılırken uyuyakalan bu dostlar yatırımcıların da kafasının karışmasına neden olur. BIST'in dolar bazı değeri endeksin T L değerinin dolar T L kuruna bölünmesiyle hesaplanır. Örneğin BIST beş bin iken dolar T L yirmi ise endeksin dolar bazı değeri iki yüz elli olur. Varsayalım üç sene sonra BIST yedi bin dolarda, yani dolar T L'de yirmi üç oldu. Bu senaryoda endeksin o günkü değerinin üç yüz dört dolar olarak ifade ederiz. Borsada seçim sonraki süreci senaryolandırırken hisse senedi piyasasına üç ayrı bölüm halinde bakmak daha doğru. bir. Bankalar, iki. Küresel fonların yatırım yapabileceği diğer BIST şirketleri, üç de sadece yerellerin yatırım gerçekleştirdiği hisse senetleri. Eğer seçimler geride kaldıktan sonra küresel fon yöneticileri nezdinde Türkiye'nin enflasyonu iki üç yıl içinde yüzde on civarına indirileceği hakim beklenti olursa, banka hisselerine çok güçlü ikinci grupta yer alan şirketlerin bir bölümüne önemli ölçüde yabancı girişi sağlanması ve ilgili şirketlerin değer kazanması bence kuvvetli muhtemel. Bakın bu kısım önemli arkadaşlar. Yani eğer seçimler geride kaldıktan sonra küresel fon yöneticileri nezdinde Türkiye'nin enflasyonu iki üç yıl içinde yüzde on civarına indirileceği hakim beklenti olursa banka hisselerine çok güçlü, ikinci grupta yer alan şirketlerin bir bölümüne önemli ölçüde bunlar küresel fonların yatırım yapabileceği diğer BIST şirketleri oluyor arkadaşlar. Bunlara yabancı giriş yaşanması ve ilgili şirketlerin değer kazanması bence kuvvetli muhtemel. Çünkü enflasyon beklentileri aşağıda oluşursa Türkiye risk primi yani C D S de düşer ve bu da ülke şirketlerinin oturduğu zeminin görece sağlam bir hal alması anlamına gelir. Riski azalan şirketlerde ilgi görür ve değer kazanır.
İyimser senaryoya yatırım yapmak isteyen bazı küresel fonlar planladıkları alımın küçük bir kısmını devreye sokup seçim arefesi parkurda da kendilerini hissettirebilir. Güçlü, pozitif bu senaryoda ben özel bankaların dolar bazında altı ay içinde yüzde iki yüzü bulabilecek getirilere imza atabileceğini düşünüyorum diye belirtmiş yazısında arkadaşlar. Bankaları bir yana bırakalım ve endeksin genelini değerlendirelim derseniz bu senaryoda geçen haftayı iki yüz altmış üç dolar ile tamamlayan BIST yüz endeksinin önümüzdeki dokuz aylık vadede dört yüz dolara yükselmesinin zor olmadığı görüşündeyim. Daha uzun bir vadeyle bakalım derseniz yirmi dört aylık vadede altı yüz dolar arkadaşlar. Bakın üç dört yıllık bir vadede altı yüz dolar ya da sekiz yüz dolar ihtimali masaya gelebilir. Ancak bu madalyonun bir de ters yüzü var. Eğer seçim sonrası süreçte hakim tema enflasyonda ve buna bağlı olarak C D S'te yüksek seyir sürecek şeklinde kalırsa diğer faktör değişkenlerine bağlı bir ivme ve marj ile banka hisselerinde yüzde altmışı dahi bulabilecek dolar bazı kayıplarla karşılaşabiliriz. BIST gri senaryoda iki yüz dolara kadar gerileyebilir. Hatta olasılığı görece düşük olsa da siyah senaryoda yüz dolar riski masaya gelebilir. Ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani şu ikinci senaryonun olabileceği kanaatinde değilim. Bu benim şahsi fikrim arkadaşlar. Yazıya devam edelim. Siyahı bir yana bırakıp gri üzerinde ilerlesek bu senaryoda BIST cari değerinden yüzde otuz kadar kayıpla karşılaşıp iki yüz dolara geriledikten sonra dört beş aydır yaşadığımız yatay seyrin bir benzeri birkaç yıl iki yüz iki yüz elli dolar hattında yinelenebilir diye yazısında belirtmiş arkadaşlar. Şimdi hisse senetlerini üç ayrı gruba ayırmıştım ve sonuncu grubu sadece yerellerin yatırım gerçekleştirdiği hisse senetleri diye isimlendirmiştim. Bu kategoride ilgi çekici seçenekler oluşmaya başladıysa da iyimser senaryoda dahi yaz sonuna kadar olan kesitte bu şirketlerin genelinde konsolidasyon sürecinin devam etmesini daha olası buluyorum. Çünkü yerellerin hisse senedi yatırımlarını arttıran veya terse çeviren en etkili faktör mevduat. Son birkaç aydır bu cephede oranlar kademeli biçimde yukarı gidiyor. Bu durum seçim sonrası seçim sonuçlarından bağımsız devam edebilir ve iyi senaryoda yabancı yatırımcıların olası geri dönüşlerinden mahrum kalacak bu hisse senetleri Eylül ayına kadar olası kesiti T L bazında ılımlı negatif seyirle sürdürebilir. Sonuç derseniz içinde bulunduğumuz parkur yatırımcıların finansal varlıklarını birbirini dengeleyen, tamamlayan, hatta koruyan bir felsefe ile adeta bir takım oluşturur gibi özenle tasarlanmasını gerektiriyor.
Bir de yazısında arkadaşlar, yazısının sonunda Salih Neftçi anılmış. Burada arkadaşlar sadece Türkiye değil dünyada da finans dünyasının tarihine adını yazdıran değerli hocamız Salih Neftçi'yi on beş Nisan iki bin dokuz tarihinde kaybetmiştik. Kendisini sevgi ve özlemle anıyorum. Bir sonraki pusulada buluşmak dileğiyle demiş yazısında. Ben de Salih Neftçi'ye Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Evet, böyle bir yazı kaleme alınmış. Yani borsaya yatırım yapan yatırımcıların en azından bilgilendirmek için güzel bir yazı olmuş. Bunu sizlere aktarmak istedim. Bu videoda anlatılanlar, benim de ifade ettiğim her şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şirketlerle ve piyasalarla ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.